Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bu kanalımda sizlerle ve pek tabii arkadaşlarımla beraber oyun videoları çekiyoruz. Özellikle Brawl Stars tarzında oyunları oynuyoruz. Şu anlık sadece Brawl Stars oynuyoruz. Fakat yorumlara hangi oyunları oynamamı istediğinizi söyleyebilirsiniz. Öteki yandan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar ben Hayra oldum.
Refik, hayrayım diyorsun da ismin niye Bozkurt o zaman kanka? <laughs>
Hayra gibi Shelly oynamaya başladım artık ama Shelly'yi o kadar güzel oynayamıyor.
İyi de Hayra. Refik.
Çünkü canı yok, anladınız mı?
Anla, anlamışlardır kanka. Sen hey Hayra Shelly gibi o Shelly ile iyi oynamıyor. Tüm karakterlerle iyi oynuyor. Yani sen bir tek Shelly ve Leon'la falan iyi oynuyorsun. Yani Heyra gibi olma için kırk fırın ekmek yemen gerekiyor kanka.
Mortis'le de iyi oynuyor.
Mortis onu kabul.
Benim yedi T L diye bir hesabım var onda.
Ara ara görüyorum ama yani seni. Ara ara Heyra'yı takip ediyorum. Bu arada diğer kanalım Gezgin kanalımız Gezgin Bebeli, abone olmayı unutmayınız. Yani
Abone olun, ben yanlış karakter aldım. O yüzden o yüzden.
arkadaşlar bu arada kanalıma abone olanlar bu, bu arada iki bin yirmi altıya kadar beş yüz abone geçersek iki bin yirmi altıda her ay sizinle yirmi kere video çekeceğim.
O videolarda ben olacak mıyım?
Orasına bakacağız kanka <laughs> yani. Şimdi geçmiş geçmişte gelecek gelecekte kalmış. Bu arada arkadaşlar bu görüntü için kusura bakmayın.
Evet evet.
Videoyu ancak böyle çekebiliyorum.
Ben benim spreyim iyi olmuş işte. Aga bak dikkat et.
Çünkü o benim spreyim olmuş olabilir mi Refik?
Belki seni alabilir.
Kanka saldırsana adamlara.
Adamlara kızın.
Evet arkadaşlar bu arada Brawl Stars hakkında tiyoları ve tiyo videoları da gelecektir. Oyun videolarının yanı sıra.
Aga ben onu alabilirim lan.
Adam beni aldı. Madem alacaksın alsana adamı. Adamlar iyi oynuyor ama.
Allah. Oğlum adamlar çok iyi ne
Bu arada arkadaşlar isimlerimizle dalga geçmemizi rica ederiz.
İnşallah.
Teşekkür de ederiz.
Oğlum bu haritada bir alınır mı?
Adamlar şov yapıyor, şov. Bir bizdeki karakterlere bak.
Ben de bir yapacağım. Dur dur dur.
Bir bizdeki karakterlere bakar mısınız seyirciler?
Ayaz
Bir de arkadaştaki karakterlere. Arkadaştaki diyorum. Rakip takımdakilere. Bu arada yan hesabımda, yani benim diğer hesabımda da videolar çekilecektir. İlk videom sessizdir çünkü sesi nasıl açtığımı bulamamışımdır. Fakat şimdi sizinle beraber sesimi kaydede ede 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 gidiyorum mutlaka. Ee, hadi arka, hadi bakalım. İnşallah Allah'ın izniyle Zeus Brock efsane bir kostüm. Bu arada ara ara anket de yapıyoruz. Yani bu kanala girer girmez ilk yaptığım şey anket yapmak oldu ama kanalıma abone olursanız yakında hangi oyunu oynayalım diye sizinle beraber anket yapacağız. Ayrıca Refik'le beraber takımı batıracağız. Evet arkadaşlar, şurada bir tane değişik bir isimli adam var.
Neden bulamadım?
Valla benim de ecel sesi geliyor benim içimden. Ama kendi ecel sesi galiba.
Ben
Oyunda bir türlü oynayamıyoruz ki kanka.
Oo, aa.
Evet arkadaşlar. Sanırım Brawl Stars'taki karakterler ışınlan, ışınlanma level'ına geçti. Bizimkiler de kötüleşme. En iyi oynadığım karakter ya. Nasıl oynayamıyorum? Demeyin. Maisy'yi alıver. Refik bu arada Edgar'dan ben çok iyi oynuyorum ya.
Evet evet.
Ya. Bu arada arkadaşlar, sesim biraz yankı yapıyor olabilir. Kusura bakmayın. Her neyse. Hadi kanka bastır bastır. Bu arada ben birazdan yan hesaba geçerim ben belki. I D ile vereceğiz ya biz daha. Belki bize eklerler diye. Kafamda her şey planlı şu an sayın izleyiciler, arkadaşlar, ablalar, abiler. Kanka acil yardım et bana. Gel bana. Şuradaki Frankenstein'ı öldürelim. Nereden geliyor bu ses? İnşallah ölmem. Dediğim anda ölmem.
Var arkadaşlar.
O değil de Refik kanka, şu an bizimkiler, bizim arkadaşlar seni mi izliyor? Bak yukarı kaçtılar bak. Frank gördün mü? Ben halledeceğim onun içinde. Bu benden sana gelsin. Tamam ya, ben o yükü alırım. O değil de inşallah ölmem şeyin içinde. Byron bye bye. Nerede o? Onun yer sarsıntısı yapacağım. Hallettim. Adam da beni halletti ama. Kalan sende. Refik Sigma Boy. Bu arada arkadaşlar, siz kanalıma abone olursanız daha sık videolarımız gelecektir.
Evet.
Bu arada bizim bizim benim arkadaşlarım videoda çıkarttıklarım, yani çıkaracaklarım, çıkarttıklarım falanlar filanlar, Inter Milanlar biraz bazen değişik sesler çıkartabiliyorlar. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Neyse kanka, ben hangi karakter alayım bir sonraki tur?
Bence iyi.
Bence de denizin üstüne gidiyor ya.
Hayır, hayır. Neyse.
Ne?
Şarkı, şarkı.
Tamam. Tamamdır, yapıyorum.
Lise alsan, lise.
Kanka. Ben şey al. Sen Jesse'yi al. Ben Juju'yu alayım. Sen ben Juju'yu alayım. Sen de Jesse'yi al. Bu arada arkadaşlar I D'mi vereceğim şimdi size. Bir dakika arkadaşlar. I D'm bu arada burada. Ar- arkadaş olarak eklemek isteyenler videoyu durdurup ekle ekleyebilirler.
Beni de ekledi.
Bu da şu beni de ekleyin diye bağıran Refik <laughs> arkadaşımın I D'sini göstereceğim şimdi. Bu ana hesabı Ali ve Bobby on beş kırk beş. Bozkurt T R Prosperos Aysel Ligar bir şey bir şey de şu an oynadığı şey. Ayrıca biraz fanatik Galatasaraylıdır arkadaşım. Benim gibi.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu hatırlatma. Bu videoyu ben şu an iki bin yirmi beşin
Ölüm lan. Aga benim geldi.
iki bin yirmi beş kanka bu yıl değil mi? Aynen iki bin yirmi üçün ilk gününde atıyoruz. Atıyorum.
Yaşasın yirmi beş. La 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 la.
Ayrıca arkadaşlarım bazen biraz şapşallık yapabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Özellikle şu la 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 diye bağıran arkadaşım.
Alır mısınız? Öldürür müsünüz?
Kanka sen adamlar beni öldürdü ama şunları öldüreyim derken. Aha Minecraft tema. Tamamdır. Maç bizimdir. Ulan bebelerimizi öldürdüler. Neyse. Bu arada arkadaşlar. Oğlum Refik ben izleyicilerimize diyorum. Her arkadaşlar dediğimde <laughs> sen niye gülüyorsun? Bu arada arkadaşlarım, ablalarım, abilerim, bir duyuru. Eee, duyuru budur. Şaka şaka. Videoma abone olmayı unutmayın. Ve bir videoda birinci söyleyişim. Daha acemiyim, kusura bakmayın. Kusuruma değil, oyunuma bakın. Kolaydı. Ara ara isterseniz videonun sesini kısması, kıs, kısmanızı öneririz. <laughs> Çünkü bazen arkadaşlarım orada diskoya verebiliyor. <laughs> Mesela şu an.
Arkadaşlar yüz beş elmasım var. Tabii ki de öyle bir şey olsa da.
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, mikrofonu kapatmak zorunda kaldım. Benim Refik arka, Refik adındaki genç arkadaşımla bir şey konuştuk. Özel. Tıpkı özel randevuları aldığınız gibi bu da bir özel. Alakasız parti.
Nasıl sizin özeliniz var?
Bizim de gücümüz var. Mission Passed.
Oynayamadığın için olabilir mi?
Ben de
O sırada Cristiano Ronaldo. Refik. Kanka bir an önce doğacaksan doğ çünkü şu an adamlar çok fena bastırıyor. Ve mouse sıkıntılı benim bu arada arkadaşlar. Refik kanka benim ruhuma El Fatiha. Mouse'um sıkıntılı olduğu için. Ne marka bot? Cat mi? Adamlar çok fena bastırıyor ya. Refik kanka dal şunlara ya. Bütün işi bizim hidro hidroloji pres yapıyor. Kaybettik.
Biz de boş boş durmayın oğlum.
Refik atak yapıyorsun sen kanka sürekli. Adamlar kasaya yardırıyor. Şaka gibi ya. Refik kanka. Knockout. Knockout'u aç. Bu sefer ben valla Edgar'ı alacağım. Arkadaşlar dikkatle izleyin. Brawl Stars'a yenilgi nasıl yapılır? Arkadaşlar bu arada videoyu yarıda kesmem gerekiyor. Çünkü part gibi yapmaya uğraşacağım. Gulu gulu.